Merhaba arkadaşlar, adım Muhammed Yıldız, Muhasebe Finansman Alanı alan öğretmeniyim. Bugünkü şirketler muhasebesi dersinde sizlere anlatacağım konu şahıs şirketlerinde tasfiye. Şimdi tasfiye dediğimizde bir resmimiz karşımıza geliyor. Boş bir masa. Yani şirketlerin kuruluşunda nasıl insanlar bir araya geliyorsa tasfiyede de artık işler ters gitmiş, şirket bir şekilde dağılmış, insanlar ayrışma noktasına gelmiştir. Bu masaya baktığınızda artık insanların bir masa etrafında toplanmadıklarını görüyoruz. Yani tasfiyeyi özetleyen bir masa aslında bu e, gördüğümüz resim. E, şahıs şirketlerinde tasfiyeden önce bilmemiz gereken bir konu var. Arkadaşlar öncelikle işletmeler belirli amaçlarla kurulurdu. Bu hangi amaçlar olduğunu biz daha önce e, bunların hepsini öğrenmiştik. Bunları biliyoruz. E, bazı işletmeler zaman içerisinde kurulmuş e, kuruluş için gerekli olan amaçlarına ulaştıkları zaman artık amaca ulaşılmış, hedefe varılmış, yapacak bir işlem yoktur. Yani şirket amacına ulaştığı zaman kendiliğinden bir tasfiye sürecine ne yapabilir? Girebilir. Bazen de şirketler bir amaç ortaya koyarlar. E, bu amacı gerçekleştirmek için çabalarlar, emek sarf ederler ama bunun sonucunda görürler ki amaca ulaşmak imkansız bir duruma geldi veya amaca ulaşmak imkansız. Bu da ne yapar? Böyle bir durumda şirket yine tasfiye aşamasına gelebilir. Bunun dışında e, ekonomik nedenlerle veya yasal nedenlerle işletmeler faaliyetlerine son verebilirler. Ekonomik nedenler dediğimiz işlerin ters gitmesi, e, diğer tabirle kesat gitmesi, işletmenin zarara uğraması veya yasal nedenlerle e, kanun koyucu tarafından işletmenin varlığına çeşitli sebeplerden son verilmesi gerekebilir. E, biz bu durumlar tabii ki e, tasfiye konusu içerisinde yer alıyor. Tasfiye kavramını ele alacak olursak işlerin bu sebeplerden dolayı ters gitmesi sonucu ne yapacak işletme? Bir şekilde e, varlıklarını nakit paraya çevirecek, nakde çevirecek. Alacağı varsa piyasadan bunları tahsil edecek. Borçları varsa bunları ödeme yoluna gidecek. Ve e, bundan sonra diyelim ki bunların hepsini gerçekleştirdi. Tabii bazı durumlarda şirket tüm borçlarını, alacaklarını e, sıfırladıktan sonra elinde bir varlık kalırsa ne yapacak? Bunu ortaklara e, belirli miktarlarda dağıtacak. Ha bazı durumlarda olabilir ki tasfiye sürecinin sonunda halen da piyasaya borçlar ödenmemiş olabilir. Bu durumlarda şirketler açısından söz konusu. Yani bunları da bilmekte fayda vardır.
Arkadaşlar, <clears throat> şirketlerin tasfiye kararı alması, yani faaliyetlerini sona erdirme kararı alması demek ekonomik ömürlerini tanıma, tamamladıkları anlamına geliyor. Yani şirketler de bir yerde insanlara benzer. İnsanlar büyürler, gelişirler, olgunlaşırlar ve ölürler. Şirketlerde de böyle bir süreç söz konusu. Şirketler kurulur, büyür, gelişir, güçlenir ve ekonomik faaliyetleri zaman içerisinde sona erdiği zaman da insanlar gibi şirketler de ölür. Yani piyasadan çekilir. Ticaret sicilinden sicilir, silinir ve artık o şirketler de ölmüş insanlar gibi artık varlığını ne yapar? Kaybeder. Kaybetme noktasına gelir. Şirketlerin faaliyetlerini sona erdirmesi iki şekilde olur. Birincisi dağılma, infisah, diğeri dağıtılma. Dağılma dediğimiz gibi adından da belli, dağılıyor şirket bir şekilde. Dağıtılmaysa birileri tarafından bir şekilde istek dışı şekilde şirketin varlığına son vermesi anlamına geliyor. Şimdi bunları daha detaylı inceleyelim. Dağılma bir şirketin elde olmayan nedenlerle faaliyetlerine son vermesidir. Yani burada zorlayıcı bir sebep yok. Şirket kendiliğinden bu sürece giriyor. Yani artık bir şekilde şirket amacına ulaşıyor, süresi doluyor veya farklı bir sebepten dolayı şirket e, sözleşmesinde bulunan herhangi bir maddeden dolayı e, tasfiye durumuna geliyor. Biz bu herhangi bir zorlama olmadan kendi kendine şirketin bu duruma girmesine dağılma diyoruz. Örneğin e, şirket belli bir amaç için kurulmuşsa amacın e, gerçekleşmesiyle diyelim ki amaç bitti, şirket amacını gerçekleştirdi, dağılır. Veya şirket diyelim ki on yıl süreyle kuruldu. on yılda olduğunda artık yapacak bir şey yoktur. Ne yapacaktır? on yılın sonunda şirket kendi kendine bu sürece girecektir. Yani bir zorlama yok. Şartlar gereği, daha önceden alınmış kararlar gereği şirketin kendiliğinden bu sürece girmesine biz dağılma diyoruz. Dağıtılma ise ise şirketin faaliyetlerin sona erdirilmesidir. Yani erdirilmesi derken bir takım sebeplerle e, itici bir güç var. Şirketin dağıtılması, tasfiyesi yönünde itici bir güç var ve şirket bu itici güçle birlikte tasfiye sürecine giriyor. Kendiliğinden değil, dediğimiz gibi e, bir takım sebeplerle. Bunlar neler olabilir? Ortaklar şirketin tasfiyesini isteyebilir. Tabii ortaklar istediği zaman ne olacak? Bu itici bir güç. Artık şirket tasfiyeye girecek. Veya bunun dışında kamu otoritesi veya mahkemenin aldığı bir kararla, bunlar bağlayıcıdır, şirket tasfiye sürecine girebilir. Şirketi kim dağıttı? Ortaklar dağıttı. Şirketi kim dağıttı? Kamu otoritesi dağıttı. Şirketi kim dağıttı? Mahkemenin vermiş olduğu kararla şirket dağıtıldı. Yani dağıtılmada itici bir güç var. Bu yönde bir karar var. Bir merci var. Bu şirketin dağıtılmasını istiyor. Yani biz buna da itici bir güç olduğu için dağıtılma diyoruz.
Şimdi biz tasfiye işlemlerini iki başlık adı altında işleyeceğiz. Birincisi şahıs şirketlerinde tasfiye, diğeri sermaye şirketlerinde tasfiye. Bizim bugün anlatacağımız konu şahıs şirketlerinde tasfiye işlemleri. Şimdi şahıs şirketleri dediğimiz zaman aklımıza iki tane şirket geliyor. Biliyoruz bunları. Kolektif ve komandit şirketler. Yani bunlar e, şahıs şirketi olduğu için bunların tasfiyesiyle ilgili hükümler de birbirine büyük oranda benzerlik gösterecektir. Yani şahıs türleri aynı olduğu için türleri farklı olan birbiriyle aynı gruba giren şirketlerin de tasfiyesi genelde benzerlik gösterir. Yani aynı şekilde anonim limited şirket veya sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketlere baktığımızda onların da tasfiyesiyle ilgili hükümler kendi içerisinde benzerlik gösterir. Yani çok farklılık ne yapmaz? Arz etmez. Sermaye şirketleri olan kolektif ve komandit şirketlerinde e, tasfiye süreci büyük oranda birbirine benzerlik gösterecektir. Arkadaşlar, şahıs şirketleri çeşitli nedenlerden dolayı tasfiye durumuna geçer. Bu çeşitli nedenler nelerdir dediğimiz zaman bizde bağlayıcı kanunlar var. Ee, Türk Ticaret Kanunu ve Borçlar Kanunu. Türk Ticaret Kanunu'nda ve Borçlar Kanunu'nda şirketlerin tasfiye nedenleri, şahıs şirketlerin tasfiye nedenleri orada anlatılmıştır. Nedenlere baktığımızda bu nedenleri şöyle sıralayabiliriz. Birincisi, şirket ortaklarının e, aldığı dağılma kararı. Bu Türk Ticaret Kanunu'nda da Borçlar Kanunu'nda da kanun bağlayıcı olduğu için var. Yani ortaklar böyle bir karar aldığında şirket ne yapabilir? Dağılma sürecine girer. İkincisi, şirketin başka bir şirketle birleşmesi. Yani bir şirket, iki şirketin bir araya gelerek birleşmesi demek, o şirketin birleş, iki şirketin de varlığının sona ermesi ve ortaya yeni bir şirket demesi demek. Yani birleşen şirketlerde dağılma sürecine girer. Üçüncüsü, şirket ana sözleşmesinde bir amaç konulmuşsa bu amacın gerçekleşmesi de dağılma sürecini e, gerçekleştirir. Konkordato ile sonuçlanmış olsa bile şirketin iflası. Yani şirket iflas etmiştir. Bu da dağılma sürecine girer. Konka, konka, konkordato nedir? Ee, şirketin alacak, bu alacaklara karşı borçlarını yerine getirememe durumunu ilan etmesi. İlan ediyor, diyor ki ben borcumu ödeyeceğim ama şu anda ekonomik bir krizdeyim. Ama buna rağmen süreç içerisinde şirket iflas ediyor. İflas ettiği zaman şirkette dağılma sürecine ne yapmış olur? Girecektir. Yedincisi arkadaşlar, şirket sözleşmesinde belirlenen bir süre varsa, yani örneğin şirket elli yıllık kurulmuşsa veya otuz yıllık kurulmuşsa veya yirmi yıllık kurulmuşsa bu sürenin sonunda ne yapacaktır? Dağılma sürecine şirket girecektir.
Sekizincisi, şirketin sermayesini zaman içerisinde zararlar sonucunda sermayesinin üçte ikisini yani çoğunu kaybedebilir. Bu durumlar şirketlerin dağılma sebebi olarak sayılmıştır. Ama bazı durumlarda şirket sermayesinin tamamını e, bile kaybetmiş olabilir. Ortaklar toplanıp e, şirketin devam etmesi yönünde bir karar almamışsa, yani düşünün şirket sermayesinin çoğunu kaybetti. Ortaklar bir araya gelip de ya şirketimiz devam etsin, bu zararı telafi edelim diye bir karar almamışsa bu şirkette ne yapacaktır? Tasfiye sürecine girecektir. Çünkü ne? Sermayesi olmayan bir şirket ne yapabilir? Sermayesinin büyük bir çoğunu veya tamamını kaybetmiş şirket e, ekonomik faaliyetlerde ne kadar bulunabilir? Ticari faaliyetlerde ne kadar bulunabilir? Bunları da bilmekte fayda var. E, dokuzuncu durum, şirket ortaklarından birinin iflas etmiş olması. Yani bu ortaklardan birinin iflas etmiş olması da ne yapar? Dağılma sürecine şirketi sokar. E, şahıs şirketlerinde ortak sayısı en az iki idi. Eğer şahıs şirketlerinde ortak sayımız ikinin altına düşerse, yani bir olursa bu da dağılma sebebi e, olarak sayılmıştır. Bunun dışında yine ortak sayısının bire düşmesiyle ilgili ortaklardan birinin ölümü de ne yapar? Şirketi aynı duruma, e, dağılma sürecine, dağılma durumuna ne yapacaktır? Getirecektir arkadaşlar. Veya bunların dışında farklı bir neden olabilir. Şirket e, mahkemece şirketin dağıtılmasına yönelik bir karar vermiş olabilir. Bu karar sonucunda da şirket dağılma sürecine girebilir. Tabii mahkeme, şöyle düşünelim, bu süreci öyle hemen vermez. Bu konuda birilerinin mahkemeye başvurması lazım. Bir alacaklı olabilir, bir ortak olabilir. Yani bir e, başvuruda olması lazım. Mahkemede bu kararı inceler ve şirketin dağılması yönünde ne yapabilir? E, irade bildirebilir. Bunun dışında arkadaşlar ortakların şirketin yönetiminde neyi vardı? Görevleri vardı. Üzerine düşen sorumluluklar vardı. Eğer ortaklardan biri veya birkaçı üzerine düşen bu görevleri ve sorumlulukları yerine getirmezse, şirket zarara uğruyorsa, şirkette işler ters gidiyorsa bu da dağılma sebebi olarak e, kanunda gösterilmiştir. Ortaklardan biri zaman içerisinde iş yapma kabiliyetini kaybetmiş olabilir. Artık e, ticari ve ekonomik faaliyetlerde şirkete faydası olmayabilir. E, eskisi kadar ticari yönden güçlü olmayabilir. Yani bir şekilde bu ticari yönünü kaybetmiştir. Bu da dağılma sebebi olarak sayılmıştır. Bunun dışında bir veya birkaç ortağın kişisel yarar sağlayıp şirketin ünvanını ve varlıklarını kötüye kullanması. Yani biliyoruz ki zaman içerisinde insanlar e, bazı şeylere tamah edebilir, şirketin varlıklarını kötü kullanabilir, ünvanını kötüye kullanabilir, kişisel yarar sağlayabilir. Bu durumun tespiti durumunda da ne yapılabilir? Şirket tasfiye durumuna girer, dağılma sürecine girer.
Bunların dışında alacaklı şirketten bir alacaklı vardır. Alacağını hiçbir şekilde e, tahsil edememiştir. En son çare olarak da mahkemeye başvurur. Mahkemede şirketin tasfiyesini isteyebilir. Mahkemede bu yönde karar verirse şirket ne yapar? Tasfiye durumuna, e, sürecine girer. E, bunların dışında yine ortakların kötü e, niyetli hareket etmeleri sonucunda e, hesaplarda yapılan bilinçli hatalar ve yanlışlıklar söz konusudur. Yani bilinçli hata ve yanlışlık derken tabii e, yanlışlık yok. Her şey bilinçli şekilde yapılıyor. Orada birkaç hesabı, birkaç e, hesap hareketini, birkaç e, ticari faaliyetle ilgili oynamalar yaparak ne yapabilir? Kendine e, kişisel fayda sağlayabilir veya e, olumsuz bir durumu gizleyebilir. Bununla ilgili bir durum tespit edildiğinde de yine aynı şekilde ne olacaktır? Şirket dağılma sürecine girebilecektir. Yani bir şirketi yönetirken dikkat etmek gerekiyor. Yani orada ortakların hepsinin sorumlulukları var. Şirketin kar etmesi, büyümesi, güçlenmesi için e, bir araya gelerek birlikte bir işbirliği yapmaları gerekiyor. Yani bu işbirliği e, yapılmazsa, birileri bir, bir veya birkaç kişi olumsuz, kötü amaçlı kullanırsa, e, bu da tespit edilirse şirket dağılma sürecine tabii ki girecektir. Şimdi arkadaşlar biz e, şahıs şirketlerini kolektif ve komandit şirket olarak ayırmıştık. Şimdi komandit şirketlerde farklı bir özel durum var. Zaten bunu biliyoruz. Burada iki tür ortaklıktan bahsediyorduk. Biri komandite ortak, diğeri komanditer ortaktı. Komandite ortak sınırsız sorumluydu. Komanditer ortaksa sınırlı sorumluydu. Ee, eğer komanditer ortak, komandit şirketten yani sınırsız ortak, sorumlu ortak şirketten ayrılırsa ne yapar? Ee, şirket yine dağılma sürecine girer. Bunu bilmekte fayda var. Arkadaşlar diğer yandan tabii şirket sözleşmesinde aksine bir hüküm bulun yoksa, böyle bir hüküm konulmamışsa, böyle bir madde ortaklar tarafından eklenmemişse komanditer yani sınırlı sor, sorumlu ortağın ölümü veya onun bir şekilde kısıtlanması, kısıt altına alınması e, o şirketin varlığını sona erdirmez. Neden? Çünkü bunun varisleri vardır. Bunu komanditer yani sınırlı sorumlu ortağın hakları varislerine geçer. Varisler şirkete e, aynı haklarda ortak olur ve şirketin varlığı devam eder. Ee, diğer bir e, şahıs şirketi olan kolektif şirketlerde ortakların sorumluluğu genelde sınırsızdı. Sınırsız sorumluydu. Onlar tüm mal varlığıyla sorumluluğu kabul ediyorlardı. Ee, bunu da e, hatırlamak bize fayda sağlayacaktır. Dediğimiz gibi komandit şirket ve kolektif şirket ikisi de bir şahıs şirketiydi ve şahıs şirketleri tasfiye sürecine girdiğinde yapılan yasal işlemler ve prosedürler e, çoğunlukla benzeyecektir birbirine. Yani aynı hükümler hem kolektif şirket için hem komandit şirket için de ne yapacaktır? E, geçerli olacaktır. Yalnız tasfiye işleminden önce bilmemiz gereken bir şey var. Önce bir karar alınması lazım. Yani şirketi ortaklar tasfiye edecekse ortaklar toplanarak şirketin tasfiyesiyle ilgili bir kararı almış olmaları gerekiyor.
Ee, arkadaşlar tasfiye sürecini yönetmek, tasfiye işlemlerini gerçekleştirmek için e, öncelikle tasfiyeden sorumlu bir memur atamak gerekiyor. Yani bir tasfiye memuru. Bütün işlemleri bu tasfiye memuru yapacaktır. Bu tasfiye memuru kimlerden olabilir? Ortaklardan olabilir. Yani ortaklarla, ortakların karar vermesi sonucu ortaklardan herhangi biri ne yapabilir? Tasfiye memuru olarak görevlendirilebilir. Ee, tas, kolektif şirketlerin tasfiyesine ilişkin Türk Ticaret Kanunu iki yüz altmış yedi üç yüz üç, Türk Ticaret Kanunu üç yüz yirmi sekizde de komandit şirketlerin tasfiyesiyle ilgili hükümler var. Bu hükümler e, aynı zamanda bu Türk Ticaret Kanunu üç yüz yirmi sekizde komandit şirketler için uygulanacak tasfiye hükümlerinin kolektif şirketler için de geçerli olacağından bahsediyor. Yani sıkıştığımız zaman Türk Ticaret Kanunu'nun bu hükümlerine bakarak tasfiye ile ilgili bilgileri öğrenebiliriz. Kolektif şirketin tasfiyesi iflas dışındaki tüm hallerde tasfiye memuruna aittir. Yani şirket iflas etmişse, e, iflas etmemişse bunun dışında, yani iflasın dışında tüm tasfiye durumunda tasfiye memuru atanır. Ama şirket iflas etmişse tasfiye memurunun atanmasına gerek yoktur arkadaşlar. Ee, tabii tasfiye memurları şirket sözleşmesiyle şirketin devamı sırasında veya sona ermesinden sonra ortakları ne yapabilir? Oy birliğiyle seçilebilir. Yani tasfiye memuru dediğimiz gibi ortaklar arasından seçilebileceği gibi mahkeme tarafından da ne yapılabilir? Bir veya birkaç tane tasfiye memuru atanarak şirketin bu olumsuz sürecinin yönetilmesi e, sağlanabilir. Evet değerli öğrenciler, bugünkü dersimizde e, şahıs şirketlerinin tasfiye süreçleriyle ilgili bir takım kavramlardan ve bilgilerden bahsettik. Ve böylelikle bugünkü dersimizin sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.